Ya bir dursana. Bir dur.
Sinir ettin beni Cemal. Ya hiç mi güvenmiyorsun bana ya? Polisim ben, polis. Seninle aynı eğitimi aldık. Hatta baksan notlarım senden yüksektir. Kendimi koruyamaz mıyım sanıyorsun?
Hayır, alakası yok.
E o zaman niye operasyonu tehlikeye attın? Hayır, o yangın alarmına gerek var mıydı yani?
Ya herif sana yürüyordu. Kulağımla duydum.
Ben başımın çaresine bakardım. Adamı bir şekilde uyutup evden çıkardım. Niye panik yaratıyorsun? Ya böceği yerleştiremeseydim? Senin bu hareketin yüzünden bütün emeğim heba olacaktı.
O kadarını düşünmedim. Ben sadece seni düşündüm. Zaten senden başka bir halt düşünemiyorum ki. Ya biliyorum evet, başının çaresine bakarsın. Hatta tek elinle bile aklarsın o Tolga'yı. Ama korktum işte, ne yapayım? Biraz da beni anla. Başkasının sana dokunmasına nasıl katlanabilirim?
Korktun yani. Bu mu mazeretin?
Korktum evet. Başına bir şey gelecek diye her dakika korkuyorum zaten.
E ama bu çok saçma.
Saçmaysa saçma. Aşığım ya, saçmalama hakkım var. Rahatsız ettiysem de affedersin. Kapatalım mı konuyu?
Bir dakika, bir dakika. Kapatmayalım hemen. Ne dedin sen az önce?
Aşığım dedim. Ne var? Belli olmuyor mu? Yani çok mu büyük sürpriz oldu senin için?
Hayır ama ağzından duymak güzel oldu. Beni bu kadar düşünmen de güzel. Ama abartma, tamam mı?
Dayanamadım, kusura bakma.
Demek aşıksın.
Büyük koz verdim değil mi elime?
Hem de nasıl.